Minecraft'ta kalplerimi kaybediyorum. Oyunda bir anda tüm kalplerimizi kaybediyoruz. Ve hasar aldığımızda canımız yenilenmiyor. Ama endişelenmeyin. Bize verilen eğlenceli ve zorlu görevleri tamamlayıp kalplerimizi geri kazanmaya çalışıyoruz. Videolarımı izleyen insanların birçoğu kanalıma abone olmamış. Eğer kanalıma abone olmazsanız Tost eamr sizi yer. Evet, videoma tekrar hoş geldiniz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. Ha, şurada bir harita var ve ortasında bir düğme var. Ve şu küçük şey de biziz sanırım. Şöyle hareket edeyim bakayım. Hayır, biz değilmişiz. Büyük ihtimalle bu düğmeye tıkladığımızda başımıza kötü şeyler gelecek. Çünkü hiçbir zaman güzel bir şey gelmedi. Ama yine de tıklayacağım çünkü ben macera perest biri tostum. Hop, lan ne oluyor? Oha, bir kalbim kaldı. Hayır! Oğlum bütün kalplerimi kaybettim. Şu an hayat çok zor. Canın en hassas tostuyum şu anda. Evet. Aa, yerdeki diamondlara bak. Oha, çok iyi, yerde bir sürü elmas var. Bunları hemen takip edip gideyim bakayım neler varmış. Bunlar hala gidiyor. Aa, bunlar şuradaki kasvetli ve korkunç şatoya doğru ilerliyor. Ve şurada bir dayı var, tipe bak. Oha, çok ürkütücü. Birazcık korktum. Ama yine de tostlar asla korkmaz. Koşmaya devam et eamr. Zengin adam. Merhaba zengin adam, nasılsın? Zenginsin ama maske biraz sana zorluk çıkartıyor gibi. Çünkü gözlerin görmüyor. Neyse, hazır görmüyorken şuradan birkaç tane diamond alayım. Aa, alabiliyoruz, çok iyi. Aa, çok iyi lan. Merhaba abi tekrardan, bakalım ne diyorsun? Sana tüm mirasımı bırakacağım. Ama önce hazırladığım oyunları başarıyla tamamlaman lazım. Ben oyun konusunda pek iyi değilim ama yapabilirim sanırım. Aa, burada bir düğme var, bu ne? Oha! Nereye geldim? Kovalamaca. Miras. Ters okudum, neyse. Miras kovalamaca. Evet, burada bir ender gözü var, hemen alalım. Evet. Burada da bir kılıç var. Bunu alabiliyoruz mu? Oha, kılıcı da alabiliyorum. <laughs> Sword of Fate. Aa, bir kılıç daha var. Bunu da alayım. Oha, iki tane kılıcım oldu. Çok iyi lan. Oğlum çok güçlü bir tostum. Bir kalbim var ama herkesi tokatlayabilirim şu an. Başlamak için bas. Bastım. Oha, hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Kılıçlarım çok güzel ama. Neyse, ben şu çaldığım şeyleri sandığa bırakacağım. Çünkü ben adil bir tostum. Bölüm 1. Köyün reisi. Köyün reisi bize ne diyormuş bakalım. Oyunumu oynayarak ekmek bıçağını kazanabilirsin. Evet, ekmek bıçağından korkuyorum çünkü ben bir tostum. Ama yine de bu oyunu oynayacağım köylü bey. Aa, bana bir tane patlayıcı iyileştirme iksiri verdi. Ama alamıyorum. Çünkü ilk önce ekmek bıçağını kazanmam gerekiyor. Neyse, hemen ekmek bıçağını kazanıp geliyorum küçük köylü. Burnu çok güzel. Bayılıyorum sizin burnunuza. Şimdi oyuna gitmek için tıkla diyor. Tıkladım. Aa, ne oluyor, dur. Ah, zaten bir kalbim var. Aa, bunlar ne? Öğrenci, öğrenci, hepsi öğrenci. Öğretmen var bir tane. Bakalım öğretmen bize ne diyor? Ekmek bıçağını almak için tüm sorularımı cevapla. Tamam. Yandaki butona basıp sınav yerine gidelim hadi. Abi sınav mı ya? <laughs> Sınavlarda çok kötüyüm biliyorsunuz. Derslerim çok kötü benim. Ben kötü bir tostum. Ama derslerde kötü bir tostum. Normalde iyi bir tostum biliyorsunuz. Neyse, şu düğmeye tıklayalım bakalım. Hop, nereye geldik? Aa, ne oluyor? Bölüm 1 soru cevap. Evet öğretmen bey, soruları çözmeden önce biraz yemek verir misiniz? Çünkü karnım acıktı. Biliyorsunuz tostların da yemeğe ihtiyacı var. Sanırım yemeğini pek paylaşmayı seven birine benzemiyorsun.
Neyse tamam, soruları çözeyim bakayım. Soru 1 diyor. Soru 1'e tıklayalım. Oğlum bu ne lan? Evet, bu soruyu sallayacağım öğretmen bey çünkü benim matematiğim çok kötü. Ama yine de bunu başarabilirim çünkü daha önce başardım. Şimdi bunu sallayacağım. Şöyle yanlış. Sonraki soruya geçelim. En iyi tost hangisidir? Kaşarlı, sucuklu, hepsi. Bence hepsi. Doğru. Oğlum tostları çok iyi biliyorum ya. Çünkü tostları çok seviyorum. Şimdi soru 3'e gelelim hemen. Creeper'a yıldırım çarparsa ne olur? Şok geçirir. Şaka şaka, ne olacağını zaten hepimiz çok iyi biliyoruz. Ölür, çarpılır, şarjlanır. Bence şarjlanır. Evet doğru bildim. Bu sorular çok kolay öğretmen bey. Biraz daha zor sorular sorabilirsin. Matematik dışında. Hemen soru 4'e gelelim. Aşağıdakilerden hangisinin içine su koyulmaz? Merdiven, yaprak, kum. Bence merdivenin içine kum o zaman. Evet doğru bildim, doğru bildim. İlk başta yanlış bildim ama olsun. Ben bunu doğru kabul ediyorum. Şşş, biraz hilebazlık yaptım neyse. Hemen soru 5'e gelelim. Ender ejderhasını öldürmek için kaç end kristali kırmak gerekir? Oh, okurken biraz zorlandım neyse. Bence tam 12 tane gerekir. <laughs> Yanlış. 10 tane. Evet doğru. Yine ikinci de bildim. Büyük ihtimalle bu sınavdan kalacağım. Lütfen bana kızma öğretmen bey. Çok üzgünüm. Neyse hemen son sorumuza gelelim. Tilki. Tilki. Tilki hangi canlılara saldırır? Bu soru çok kolay. Köylüye saldırmaz. İneğe saldırmaz çünkü inek çok büyük. Tavuğa saldırır. Doğru. Lan öğretmen bey çok iyiyim be. Bana öyle göz kırpma ne olursun. Cevap ver artık. Ya bu öğretmen pek konuşmayı sevmiyor, gidelim. Burada ne varmış? Burası gayet büyük bir yer böyle. Bayağı büyük. Oha. Ha şurada bir düğme buldum. Basalım bakalım. Ne oluyor lan? Oha bir oda var. Aa, canım acıdı, yarım kalbim var. Arkadaşlar canımı kaybetmek çok kötü. Çok zorlanıyorum. Ne diyor burada? Geri dönüş diyor. Bu düğmeye tıklarsak geri döneceğiz. Tıklayalım. Aa geri geldik. Tamamdır, ekmek bıçağımız da elimize gelmiş. Lan ne oluyor lan? Oha bir şey. Aa bu ne? Bırak peşimi lan. Aa! Oğlum bu ne? Sırtıma yapışmış bu. Aa sanırım zarar vermiyor. Sadece sarılmak istiyor gibi, baksanıza. <laughs> Neyse tamam, bu zarar vermiyormuş. Gidelim şunu köyün reisine teslim edelim. Merhaba köyün reisi. Allah pardon, özür dilerim, biraz böyle sıkıntılar çıkartıyor da bu bıçak. Tamamdır, sen bıçağı al, bana şunu ver bakayım. Şöyle aldık. Teşekkürler. Patlayıcı iyileştirme iksiri. Bunu kendime basarsam sanırım birkaç kalp kazanacağım. Şöyle yap. <laughs> Neden? Tamamdır, geri geldim ve canım 2'ye çıkmış. Yay! Bu büyük bir başarı. Bölüm 2. Bilim adamı. Abi sen biraz Herobrine'e benziyorsun ha. Bilimle fazla kafayı bozmuş gibisin ha. Neyse, gözlerine fazla bakmak istemiyorum. Şimdi bilim adamı ne diyormuş bakalım. Bilgisayarı oyunumu kazandıktan sonra bulabilirsin. Tamamdır, bilgisayarını bulup geleceğim. Şöyle oyuna gidelim. Bölüm 2. Parkur. Evet, hayatta en sevmediğim şeylerden birine denk geldik. Ve başaramadığım şeylerden. Şuradan bir spawn point alıp hemen parkur yapalım. Şöyle 1, şöyle 2, 3. Az dur dur, sakin sakin tost eamr. Canın çok az olduğu için bu lavları ucundan birazcık değsen bile hemen yamulabilirsin. Şöyle yaparsam şöyle. Çok iyiyim be. Ah, oh, az daha düşüyordum. Şöyle, ah, yine düşüyordum.
Ucu ucuna değdim he. Şuradan şöyle gelip şu tarafa zıplarsam tamamdır. Hala çok iyi gidiyorum. Eamr lava bakma. Aa! Tamam. Sakın moralini bozma Eamr. Şöyle hızlı hızlı yapacağım. Ya yeter yeter artık yeter. Tamamdır, çok iyi gidiyorum. Bir daha kesinlikle çok iyi gidiyorum demeyeceğim. Çünkü bunu dediğim zaman hemen düşüyorum. Ve bu çok can sıkıcı olmaya başladı. Tamamdır, şimdi hemen hızlıca şuradan devam edelim. Şöyle sakin sakin yapalım. Tamamdır, çok iyi. Ah, hayır! Bunu başarabilirsin Eamr. Tost dedeni düşün. Deden hiçbir zaman böyle yapmazdı. Çok bağırıyorsun bir de bu arada. Bağırmayı biraz azaltabilirsin. Neyse. Şöyle yaparsam tamamdır. Tamam. Şöyle. Tamamdır, buraya kadar geldim. Şimdi şuraya atlayacağım. Tamam, buradan düşmüyoruz zaten. Şöyle çıktım. Buradan nereye atlayacağım? Şöyle atlarsam tamamdır. Sonunda başardım. Allah'ım çok mutluyum. Hemen bilim adamının bilgisayarını şuradan alalım. Hop şöyle. Lan. Ha tamam, burada. Oğlum bir an kırdım sandım bilgisayarı. Yok oldu sandım. Neyse hemen geri dönelim. Bilim adamı. Senin bilgisayarı getirdim kanks. Şöyle sana takdim edeyim. İyileştirme iksirimi ver. Ah pardon, suratına attım ama. Hadi görüşürüz. Şimdi bunu kullanacağım ama deminki gibi olmaz umarım. Kendimi hazır hissettiğimde atacağım. 3, 2, 1. Tamamdır. 4 kalbim oldu. Evet, böyle böyle gelişmiş bir tost olacağım ve çok güçlü olacağım. Şimdi bir sonraki bölüme geçelim. Bölüm 3. Merhaba, iyi misin? Bu ne? Aa, bu konuşuyor. Enderman'leri hiç sevmiyorum. Bana onların kılıcını getirirsen sana istediğini veririm. Tamam şalkır kutusu. Senin için o kılıcı getireceğim. Bölüm 3. Ender avı. Burada av yapmak için herhangi bir eşyam yok. Ah, şurada bir sandık var. Şöyle spawn point. Oo! Gayet güzel şeyler çıktı. Şöyle hepsini giyelim. Evet, çirkin kaskımızı tekrar taktık ama bunu çıkartmayacağım çünkü çok fazla savaşacağım bugün. Bir tane kitapçığımız var, ne yazıyormuş bakalım. Enderman kılıcı gizli bir kasada tutuluyor. Enderman patronunu yenip kasanın anahtarını al. Buraya yazarken çok kolaymış gibi yazıyorlar ama hiç kolay olmuyor genelde. Aa, bu ne? Aa, ne oldu? Tamamdır, buraya girmeden önce bir golden apple yemem şart gibi. Şöyle yedim, tamamdır. Devam edelim. Merhaba Endermanler. Şimdi sizi tek tek avlayacağım. Aa durun. Hayır. Aa! Canım çok az. Durun, vurmayın. Aa, hiçbir şey olmuyor lan. Hayır, oluyormuş. Kaç kaç kaç. Aa, peşimdeler. Şuna bak kocaman. Kitapçığı açtım. Dur, kitap okumanın sırası değil. Hayır dur. Beyler biraz sakin olun lütfen, durun. Dur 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 dur. Tamam. Oğlum şurada kocaman bir tane var. O psikolojimi bozdu şu an. Dur dur. Aa, çok fazlalar. Ha, ha. Dur kanka, sakin ol biraz. Tamam durun. Aa, kaçın. Aa, çok kötü. Bir tane daha apple diyeceğim. Tamam şimdi gelin. Aa, yanında kalkan varmış, bir dakika. Aa, bırakın beni. Kalkan hiçbir işe yaramıyor. Arkadaşlar biraz sakin olur musunuz lütfen? Tamam. Son bir tane apple'ım kaldı ve burada birkaç tane var, bayağı var. Ah, çekil. Çekil abi, sen de çekil, sen de çekil, sen de. Tamamdır. Sen de ben baş başa kaldık küçük. Aslında çok da küçük değilsin, neyse. Büyük Enderman. Son Golden Apple'ımı da yiyip sana saldıracağım. Bekle. Dur, vurma ne olursun. Heh. Al lan. Al lan. Son bir tane vuracağım, öleceksin. Oha, jambarın bitti ama hala ayaktasın. Çok güçlüsün be.
Oh. Tamamdır, bütün Enderman'leri şamarladık ve hiçbir şey olmadı. Ne oldu? Aa, hiçbir şey olmadı. Şöyle biraz etrafa bakalım, bunlar neymiş? Hiçbir şey. Aa, şurada bir şalter var. Tamamdır, bu şalteri şuraya takarsak bir kapı açılacak sanırım. Evet. Çok zekiyim ya. Sherlock Holmes gibiyim. Neyse şuradan yukarı çıkalım. Aa, merdiven çıkmak çok yorucu. Ah, yoruldum biraz ama bir yere geldim. Neymiş burası? Abi kılıç var. Oğlum bu kılıç çok iyi. Acaba bunu Shulker'a vermeyip kendim mi kullansam? <laughs> Aman neyse, biz dürüst bir tostuz ve bunu vereceğiz. Selam, ben geri geldim. Sana şöyle vereyim kılıcını. Bana patlayıcı iksirimi ver. Tamamdır, şimdi biraz daha canım artacak ve bir rahatlama gelecek. Ama önce şu kaskı çıkartmam lazım çünkü çok çirkinim abi. Evet, böyle daha güzel oldu. Tamamdır. 8 kalbim oldu. Şimdi daha güçlüyüm. Ve etrafımdan çok güzel partiküller çıkıyor. <laughs> Şimdi bölüm 4. Oh, kanka kusura bakma, demin sizinkileri biraz tokatladım ama affedersin umarım. Shulker'lar ailemin kılıcını çaldı. Onu bana getir, sana iksiri vereyim. Ama daha demin ben çaldım kanka. Şimdi Shulker'dan geri mi çalmam lazım bunu? Şuna baksana, çok tatlı ve garip bir şey. Neyse bunu yapacağım çünkü cana ihtiyacım var. Bölüm 4, Shulker avı. Şey beyler selam. Siz bayağı ayaklısınız ha. Ne haber? Aa dur, hayır, oh uçuyorum. Bir saniye kanka dur, sakin olun, sakin olun. Aa canım çok az. Aa beyler dursanıza bak, bakın. Aa gelmeyin, durun, durun, canım çok az kanka. Vallahi diyorum bak, canım çok az. Tamam bir tane yarım kalbim var. Oha çok kötü. Hayır. <laughs> Çıldıracağım. Şey arkadaşlar biraz çok fazla. Aa burada bir sandık varmış. Ne diyor? Kitap ve tüy, yay ve ok. Şu kitabı bir okuyalım bakalım. Senin çaldığın Enderman kılıcı kulenin en üst katında. Kuleye tırman ve kılıcı geri al. Ya bunları çok kolaymış gibi yazıyorlar ama hiç kolay değil. Tamamdır, bu oku kullanarak şunları şamarlayacağım. Tak. Tak. Dur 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 oğlum, nereye gidiyorum? Hayır dur. Aa bir saniye, map'in dışına çıktım lan. <laughs> Arkadaşlar bir şey başardım. Şuradan içeri girebilir miyim? Aa girdim lan. <laughs> Aa eşyalarım burada. Çok iyi. Şöyle hepsini toplayayım. Tamamdır. Aa durun. Bir anda geldiniz oğlum, korktum lan. Kanka beni aşağı bırakır mısın lütfen? Oh. Tamamdır, burada ufak bir parkur yapacağız ve artık parkur yapmak istemiyorum ve elimdeki kılıç benim kadar kocaman. Şuraya atlayacağım, ne oluyor? Aa tamamdır. Buraya atlayınca yukarı doğru gidiyorum. Merhaba. Şey biraz fazla gittim ama. Hop geri geldim. Nasılsınız? Aa burada bir düğme var, bu ne? Aa tekrar uçuyorum, çok iyi. Aa geldim. Tamamdır. Bırak beni, bırak. İneyim artık. İnmek istiyorum, bırakın. Tamamdır. Aa tamamdır, kılıcı geri aldım. Şimdi gidip bunu Enderman'e vereceğim. Selam Enderman, kılıcını geri getirdim kanka. Oğlum böyle iyiymiş ha. Tek bir kılıçla iki kere can aldım bunlardan. <laughs> Tamamdır kanka, şu kılıcını al bakayım sen. Şöyle. Bana ver patlayıcı iksirimi. Ya artık <laughs> pardon suratına attım ama. Şimdi gelip şu patlayıcı iksiri kendimize atalım. Oha bir sürü canım oldu lan. Çok iyi. Bir saniye şu kaskı çıkartmam lazım. Tamamdır. Şimdi bölüm 5. Merhaba, zırhın çok güzelmiş bu arada. Parıl parıl parlıyor. Bana biraz blaze tozu getirir misin lütfen? Yani tabii yani bakkalda satılıyormuş gibi söylemişsin ama getiririm, tamam. Hop geldik. Oha bir sürü blaze var lan. Bölüm 5. Hedef vurmaca. Vay çok iyi. Tamamdır, sandıktan eşyalarımızı aldık. Şunları şöyle tek tek vuralım. Hop 1. Hop 2. Ne oldu, bir tedirgin oldunuz sanki.
Iskaladım lan. Oğlum kaçmayın lan, durun. Oğlum mükemmel bir okçuyum ya. Legolas gibiyim ha. Son bir tane kaldı. Tak. <laughs> Hehe, çok iyiyim. Tamam şimdi hemen sonraki bölüme geçelim. Ha geldim. Lan ne oluyor? <laughs> Kanka nereye gittin? Hayır. Blaze oraya sıkışmış. Neyse. Şimdi tekrar hedef vurmaya çalışacağım sanırım. Şöyle atarsam ne oluyor? Hayır başım dönüyor. Olamaz. Ha çok minik döndü ama. Şunu atayım. Yine başım dönüyor. Şöyle atarsam ne oldu? Ağırlık geldi. Ya kör oldum şimdi de. Hayat çok zor. Tamam doğru hedefi bulmam lazım. Hangilerini attım? Şunu attım, bunu attım, bunu attım, şunu attım. Şimdi şunu atacağım. Atamadım. O kadar kötüyüm ki. Şimdi ne oldu? Kötü şans geldi. Abi kötü şansa hiç ihtiyacım yok. Ah tamamdır. Sandıkta ne var? Oha ağlayan obsidyen seti var. Ve birkaç tane blaze çubuğu var. Şöyle gereksiz eşyalarımı bırakayım ve hemen hop hepsini aldım. Şunları da şöyle giyersem. Of müthiş oldum. <laughs> Tipime bak çok komiyim. Senin blaze çubuklarını getirdim. Ama senin toza ihtiyacın varmış. Bir saniye şuradan hemen toz yapayım. Tamam al hepsi senin olsun kanka. Tamamdır aldım. Yes be daha fazla canım olacak. Tamamdır şöyle ki. Oha canıma bakın. Oğlum çok güçlü oldum be ama yenilenmiyor bunlar. Artık o kadar kalbim var ki vücut kendini yenileyemiyor. Aa merhaba Piglin. Oha elinde ekmek bıçakları var. Oğlum köylüden geri mi çaldın lan? Bakalım bu ne istiyormuş. Bir sürü altın istiyorum. Bir sürü bir sürü. Oğlum bunlar kafayı yemiş ya altınla. Neyse tamam sana altın getireceğim. Burada bekle. Gerçi bir yere gittiğiniz yok ama neyse. Aa biraz canım acıdı. Bölüm 6 Patron savaşı mı? Bu ne? Kitap ve tüy. İhtiyacın olan altınlar gardiyan tarafından korunuyor. Gardiyanı yen. Tabi tabi yeneriz yani. Tabi efendim. Tabi efendim. Yalnız gardiyan da bayağı afilli bir gardiyanmış ha. Şunun tipe baksana kocaman. Gel bakalım buraya gardiyan. Aa içinden geçti lan. Oğlum o kadar kötü bir okçuyum ki. Dur dur dur. Hareketlenme hemen dur. Sakin ol kanks. Oğlum ok çok az vuruyor. Ben sana çok fazla yanaşmayacağım çünkü bana tek atacakmışsın gibi bir tipim var. Ve çok hareketlisin kanka, bir sakin ol, vuramıyorum. Tamamdır. Bu kadar ok yeter. Gel lan seninle yumruk yumruğa dövüşeceğiz. Ah ah çok vuruyor. Şş, kuyruğunu çevirip durma. Kuyruğunu çevirip durma. Ah! Oğlum bu kuyruğuyla vuruyor. Tamamdır gel lan buraya. Artık aynı boyda. Aa ne oldu? Kılıca yanlışlıkla tıkladım. Bütün canım doldu şu an. Bekle bekle, kılıca biraz daha tıklayıp canımı doldurup geleceğim. <laughs> Ya da canım dolarken şöyle seni biraz oklayayım. Şş, selam. Çok canın yanmıyor gibi ama ve içinden geçiyor. Ama böyle böyle seni yenebilirim. Oha rengi değişti, ne oluyor lan? Kanka sakin ol. Sakin ol. Sinirlendi beyler. Çok tuhaf şu an, rengine baksanıza. Allah'tan sonsuzluk okum var baksana. Böyle atıyorum ve içinden geçiyor. Pek bir işe yaramıyor. Evet. Yeter lan bu kadar. Gel lan buraya. Bırak lan. Aa, ah. Dur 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 dur. Seni yenebilirim lan. O kadar cüssen var ama hiçbir işe yaramıyorsun. Son bir vuruş. Al lan. <laughs> Oğlum sen bir tosta kafa tutabileceğini mi sandın ha? Oha dişleri ne güzel lan. Neyse. Ah görüşürüz kanks. Bu ne? İçinden bir sürü altın düştü. Oha altınlara bak. Yerler hep altın. Şunları hep toplayalım şöyle. Oha bir sürü altınım oldu. Tamamdır, geri dönüş tabelasını buldum. Şöyle tıklayalım. Hop geri geldim. Merhaba Piglin. Senin altınları şöyle al sen. Hop. Oha iki tane alabiliyorum. Ama neyse altınlarım biraz bende kalsın kanka. Hepsini veremem. Görüşürüz. Bu iksiri de kullandığım zaman bir sürü bir sürü bir sürü istemediğim kadar fazla canım olacak. Şöyle atalım. Oha kalbime bak. Bir sürü kalbim var. Oğlum çok güçlü oldum ya ama bu kask hala çok çirkin. Tamamdır şimdi daha güçlü hissediyorum.
Bu neymiş? Bitiş. Nereye geldim? Cave of Secret in Progress. Ne bu? Buradan çıkınca ne oluyor? Tebrikler! Oyunu bitirdin. Oley be! Etrafta bir sürü tatlı kedicik var baksanıza. Oğlum çok güzeller. Oha gözleri farklı renkli. Arkadaşlar ben kedileri çok seviyorum bu arada. O yüzden biraz fazla hype'lanmış olabilirim. Neyse. Tiplere bak, çok tatlılar. Hepsini yerim ben bunların. Aa burada bir oda var. Neymiş bu? Evet, pek iyi bir odaya benzemiyor. Neyse çıkalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve kedileri sevin. Bakın çok tatlı. Neyse görüşürüz.